Videoya bak, kesin bunda bir şey var. Bizlik timsah gördüm.
Ne o?
Dur, gelmedi mi size?
Yo, geldi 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 geldi.
Ha.
Yo, geldi geldi.
Holy shit. I mean, what the?
Ne oluyor? Ah siktir.
Oh, this is amazing. Oh my. Cop car is gonna get creamed.
A!
Wow.
Geliyor. Ah siktir.
Duramaz ki.
Oha.
O ne lan, karton mu koymuşlar? <laughs> Amına koyayım, nasıl bir...
<chuckles>
Oy.
Cannot believe I just saw that.
Çıtır hasarlı tır ya. Adam altına girmiş tırın.
O!
Ah siktir.
A, a!
Peki abi niye hala gidiyor? Farkında değil mi yani?
Lag var abi.
Bunu da fark eder herhâlde.
Bak el sallıyor oğlum.
Aa, el sallıyor lan.
El sallıyor amına koyayım. Uhu.
Bence yardım edin diye salladı o ya.
Ya tamam canım.
Oğlum film çekimi falan mı ne bu?
El sallıyor. <laughs>
Oğlum ne garip bir millet ya. Tepki yok, bir şey yok. Biz olsa lan amına koyayım altında araba var. Götümüzü yırt.
Dayı araba sürüklüyor. Dayı.
Daya falan yaparız. Amına herkes el sallıyor. Altta kalan el sallıyor. Şoför el sallıyor.
Bu ne lan?
Anam atakladı valla. Aha. Anam.
Zıpkın mı bu, ne bu?
Ne oğlum, mürendi miydi o ya? Ne, yılan balığı mı o?
Deniz yılanı mı?
Zebra mıydı? Bekle. Zebra deniz yılanı olması lazım. Evet. Zargana değil lan.
Bunu engelleyemezsin ki. Bu küçücük bir şey.
Görmek istiyorum ya.
Ne filmi görmek istiyorsun?
Ha.
<chuckles>
Gidelim şeye.
Annemlere yalvardım da gitmiyorlar. Siz de gidelim mi hep beraber?
Afrika'ya. Gidek yayın yaparız.
Vallahi gidelim ya. Abi yayında geçtim orada ölmeden çıksak iyi.
Yok lan. Oo.
<laughs> Sıçtı mı lan?
A!
Arabayı bir itekleyecek gibi.
Bir yeri eziyor mu? Ne yapıyor şu an?
Neydi bu şeyin adı? Afrika'ya gidiyorlar ya şeye.
Safari.
Ha safari.
Safari mi?
Vallahi sana bir şey söyleyeyim mi? O kadar güzel geçti.
Aynaya gir.
Aman siktir.
Sadece aynaya kır.
Oha! Ön cam da gitti.
Siktir. <laughs> I'm fine diyor.
I'm fine.
İyiyim. Sıkıntı yok. Aşağı geldi.
Yapma dayı. Köpek balığına engel.
O siktir.
Oh.
<laughs>
O ne lan?
Tırsmayı gördüm.
Harbi köpek balığı mı lan o?
Harbiden
Yunus gibi ya.
Ama şeyi var.
köpek balığıdır ya. Adam gayet sakin bu arada.
Пора чухать, ёпта, сейчас он точно, блядь, что-то сделает, ёпта.
Ana.
<laughs> Эй, куда иди сюда, нахуй? Давай-ка на буровую его еще не будем, бля, поднимать. Ох, бля.
Oh ya.
На, не прикармливай в натуре, он, блядь, хуй его выгонишь отсюда потом. Нет, мои блины, которые я на завтра.
Vatoz o.
Это мои пирожки, блядь.
Vatoz muydu o? O dışarıda gözüken vatozun dikeni miydi yoksa?
Бля, может спуститься к нему, а, в натуре поближе? А чё? А он, мне кажется, не кинется нихуя, ёпта. Саня, аккуратней, блядь.
Aklıma yine ayıya bal testi yaptıran dayı geldi.
Это дикий, блядь.
<laughs> O
Perfect ya.
Bir de kulübesine geldi bağırarak kovalıyor ya.
çok iyi.
Батя, ты куда пошел, эй? <laughs>
Nerede hani ölümle burun buruna?
Bu arada ondan daha güvenilir bir test yok bence
Aha.
Отец, ты куда идешь, ёпта?
yani. Gayet legit.
Он сейчас кинется на тебя.
Dayı ne yapıyorsun dayı?
Bayacak kesin ha.
Dayı ne yapıyorsun?
Отец, хуйней не занимайся.
Gel pis pis çekiyor lan.
Прыгнет на тебя, что делать будешь, блядь? Конечно, блядь. Эй, уйди!
Aa.
Ёбаный в рот, блядь! Ты чё, отец, ёпта? Хуя себе, блядь!
Bize çok benziyor hareketleri ya.
Var var, bir oradan bir benzerlik var.
Harbiden var bak. Bir bu adamlara bak, bir de işte Amerikalıları izliyorsun, onlara bak. O kadar farklı ki. Ya.
Bir de aşırı garip şeyler böyle hep oradan çıkıyor ya. Geçen bir tane gördüm abi.
Hı.
Adam Mario'ya özenip kanalizasyon borusuna girmiş. İlerlemiş, ilerlemiş, ilerlemiş. En son sıkışmış içeri. <laughs> Kanalizasyon attım, gördünüz onu.
<laughs> Onu gördüm. Evet.
Kanalizasyon borusunu kesip çıkarıyorlar adamı. Hani nerede olmuş diye bakarken zaten hani belli yani Rusya'da olmuş bu yani, çok belli.
Al işte oğlum burada da aynı. Ayıya salam attılar.
Evet, evet.
Ondan sonra adam bir indi, bak gideyim mi yanına dedi. O da kabile Abdullah bula. Makaralarında yani eğleniyorlar abi.
Отец, ёпта, 5 минут и пиздец ты во рту у него, блядь.
Ha bunu biliyorum, bunu Instagram'da gördüm. Bak şimdi izle.
Ne bu?
Hop, selamun aleyküm.
O neydi lan?
Adamın aklını alırım ha.
Oha.
Oğlum.
Ama sonra girmeye devam ediyor.
Giriyor giriyor kız ya.
Yanlış hatırlamıyorsam evet.
Ha, umurunda değil bunlar.
Ben bir daha girmezdim. Kaçar giderim ama.
Ben bir daha suya girmem lan şöyle bir şeyden sonra.
Abla ne yapıyorsun ya?
Pelan-pelan aja ya.
Helal olsun.
Nah.
Ha, bu da timsaha yakın çekim yapıyor.
Nah. Yo. Nah.
Aa,
Suap-suapin dulu. Nah, teman-teman, berkat doanya teman-teman juga mungkin ini.
Elini çek. Teman-teman.
Demek timsah bitir.
Tadi kami semua arah ini memang menuju ke tempatnya Putri. Nah, sekarang sudah bertemu.
Ona tavuk eti veriyorum.
timsah besliyor.
Timsah keser mi lan o kadar ev?
Dari mana kamu, nak?
Masih makan? Ya.
Aha.
O bayağı tavuğa dönmüş ya.
Tavuğa gitmiş evet.
Lapar betul, Cik. Nah, cari-cari bapak, nggak ada.
Bu evcil bir timsah galiba.
Bunu beslemiş dayı.
Kemarin 2 hari.
Evet.
Bir de fake atıyor timsaha.
Suapan aja ya.
<laughs>
Nggak usah terlalu dekat, Pak ya. Nggak. Lapar sekali aku, Pi. Berapa hari nggak makan ini, Pi. Lagi. Nah,
Abi bir hamlenle o diz kapağını öyle bir alır ki senin.
hancur perawi. <laughs> Nah, teman-teman,
Çiğnemeden yutuyor amına koyayım.
Ha.
adegan ini tolong jangan
Çok
Kanka ben niye küçük
di
küçük parçadır.
zaten.
teman-teman ya.
Yok,
O timsah şu an niyeti
Itu papinya saja yang
şey
bozsa o adamı yer ve
suapin.
yapar gibi.
Lagi sana.
doymaz yani.
Doyar la.
Ya doyardan kastın birkaç gün götürecek kadar doyar.
Ceker-ceker dulu ya. Itu papinya aja ngasih makan seperti ini.
Çok beslemek isterdim bu arada ya.
<laughs>
Harbi mi?
Harbiden beslerdim.
Nggak usah mundur, nggak usah mundur, nggak apa-apa kok.
Evinde dolaşmayacak değil mi? Yani akvaryumda.
Yok canım. Bunu bir yere kadar besleyebilirsin. Ondan sonrası işte MR'da çektiğim videoları hatırlayın. Yavrularına baktım ettim. Yumurtadan çıktılar. Ama analarına babalarına bakıyorsun 5 metre.
Nggak apa-apa, orang kita tiga. Saya sayang papi paling dia, saya sayang papi ya, saya sayang gini ya. Ya.
Bak şöyle göstereyim sana. Çok hızlı sadece göstereceğim hatırlatmak babında.
O tavuğa yükseliyorlardı ya.
Bu parmağını şey döndüreni diyorsun değil mi?
Tabii. Götürüyorsa yap lan.
Bir tane şey vardı ya. Timsahlar böyle yan yana. Bir tanesi acıkmış belli ki arkadaşının kolunu kapıp döne döne koparıyordu ya.
Sayang-sayang babi
Oy.
Başka timsahın kolunu yiyor yani böyle ve diğeri de tepki vermiyor böyle hani dönüp savaşırsın falan ya, yok.
Ben izledim o videoyu. İzledim izledim biliyorum. Tepki vermiyordu doğru. Koparıyor kolunu.
Tunggu dia bergerak.
Evet.
Bir de aynısının yine bir timsah bakıcısı kızlı olan videosu var. Havuza çekiyor içeri. Ondan sonra döndürüyor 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 döndürüyor. Kız da onunla birlikte dönüyor bu arada. Sonra çıkartıyorlar da o kol mol tabii kopmuştur hep. Yani kopmuştur dediğim kırılmıştır.
Wah, dia bergerak, takut kita kalau bergerak. Sayang babi kan. Oh, mau sayang babi le.
Çok korkunç ya.
Nggak usah
Tabii.
Oğlum baksana
mundur.
Ya kertenkele amına koyayım.
herif şunu evcilleştirmiş ya.
Yok abla o yanında yüzse yer bunu direkt.
Siska,
Evet.
Kita lama baru ketemu dari rindu kan, pasti Putri rindu
Siska,
Ama istese şimdi de alır baksana.
juga kan sama babinya. Nah, sayang, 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 sayang papi dulu.
Acaba timsahın sırtına kese yapsak ne olur la?
Nah, oh, mau sayang papi le, sayang papiku aku le, sayang papi itu aku
<laughs> Manyak.
Pürüzsüz böyle bebek poposu gibi oluyor değil mi?
kenapa ma?
Di situ aja, situ aja.
O şeyi açsana abi, iguana saldırısı vardı.
Carikan ayammu yang jatuh.
Kime, birine mi saldırıyordu?
Dia dapat kan.
Hayır ya, oyuncağa saldırıyordu ve oyuncağı yerden yere vuruyordu iguana.
Carikan ayam mundur-mundur paling baru papi cari.
Bul bakayım o videoyu, bulabiliyor musun?
Ya, mundur-mundur ya.
Hemen bulayım, dur bir dakika.
Nanti kamu salah tangkap.
Iya, nanti lutut kita ditangkap. Kiranya ayam, tapi ini hitam kan, ayamnya merah.
Dayı ne konuştun ya?
Nah, saya sayang dulu paling, saya sayang. <laughs>
Asiktir. Geç geç.
Geç abi.
Dur.